My Little Pony her yeri temizleme günü. Fluttershy. Bugün her yeri temizleyelim mi? Bugün her yer çok kirli. Dün her yeri çok dağıttık. Bugün de temizleme günü olsun. Olur mu?
Evet.
Çok güzel olur.
Hı hı. Gidelim. Le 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 le.
Dur Fluttershy.
Bu da ne oldu? Gidelim.
Tamam, bir dakika.
Du du du. Du du du.
Hı, önce yemekleri temizleyeceğiz.
Dırıt. Hop buraya.
Bir dakika, bir dakika Flut. Bir dakika Fluttershy.
Ne oldu?
Bir dakika. Hızlı olmana gerek yok. Dur.
Sabırsızlanıyorum.
Dur.
Şunu şuraya koyuyoruz.
Bunları, bunları şuraya koyalım. Masayı da temizleyelim. Sen temizle masayı.
Tamam.
Tamam, sildim.
Bunu da ne yapalım mendili?
Çok güzel oldu. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Bunu nereye koyalım? Bu. Bunu da şöyle koyalım.
Neyi?
Bu da.
Ha evet. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Camları silelim.
Aa, evet. Cam.
Tamam mı?
Ama şunları almamız lazım.
Tamam, onları alırız.
Dersleriz.
Tamam, bir dakika.
Ee, nasıl yapacağız acaba? Cam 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 cam. Cam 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 cam.
Camları silelim.
Cam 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 cam.
Şurada da cam olacak.
Cam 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 cam.
Camlar çok pis.
Evet.
Cam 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 cam. Cam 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 cam.
Temizliyoruz.
Ve temizlendi. Muhteşem oldu.
Evet.
Üstünde delikler de açtık.
İşte çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi yerleri silelim.
Tamam, bir dakika.
Yerler yerlerde. Mendil nerede?
İşte burada.
Biraz büyük bir mendil. Şimdi de yerleri sileriz.
Yerler.
Yerler çok kirliymiş.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
Sürpriz bir şey yapıyoruz size.
Ne sürprizi?
Söylemeyeceğim.
Tamam, söylemeyin. Gel ben seninle biraz oyalanayım yani. Biraz oyun oynayalım.
Ben derleri temizleyeceğim.
Hadi şey yapalım. Ee, ne yapalım? Neyse. Top oynayalım. Top oynayalım hadi. Ben şuradayım, sen de burada. Bu biraz sıkıcı değil mi? Yok. Ortada sıçan oynayalım. Aa, topumuz gidiyor. Ortada sıçan da üç kişi olur. Fluttershy. Fluttershy gelmesin. Fluttershy'ı çağır. Hmm. Hmm. Acaba Fluttershy'ı mı çağırsak? Fluttershy gelir misin?
Evet. Ne oldu? Yerleri temizliyorum ben.
Şey Fluttershy, Fluttershy temizlemeyi bırak artık.
Ee, evet.
Şey, lütfen şey yapar mısın? Şimdi ortada sıçan oynuyoruz. Sen ortada ol.
Tamam, bir dakika.
Bir, iki, üç.
Geliyorum.
Vuramadık. Ben seni vuracağım Fluttershy. Aa. Şimdi ben seni vuracağım Fluttershy. Arkandayım. Ben ben. Vurdum, ben ortadayım. Evet. Şimdi ben ortadayım.
Seni vuracağım. Rabbit'i.
Vurabilirsen vur tabii.
Top nerede?
İşte tam da şurada. Şimdi seni vuracağım Fluttershy. Ay. Şimdi seni vuracağım Rarity.
Evet.
Aa, vuramadım. Sen de vuramayacaksın tabii ki de. Ah, vuramadım ki. Hiç de yerimden kıpırdamadım. Hmm.
Nasıl vuracağım?
Evet. Vuracaksın beni. Evet. Ah, vuramadın ki, vuramadın ki.
Vuramadım.
Ah, vuramadın ki. Aa, vurdu. Hmm.
Şimdi o ortada.
Yani Twilight.
Light.
Bu oyun sürer, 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 sürer. Bugün her yeri temizlemeyi öğrendik. Fluttershy her yeri temizledi. Ben de e, Twilight Sparkle'ı oyaladım. Bugün arkadaşlığı öğrendik ve her yeri temiz tutmayı öğrendik.
Bir gün için çok teşekkürler.
Bu video için çok teşekkürler. Bu video için çok teşekkür teşekkürler Fluttershy.
Teşekkürler.
Teşekkürler değil.
<laughs>
Hoşça kalın.